Biliyor muydunuz? Kanal İstanbul hayali sadece bir kanal değil, İstanbul'un sonsuza kadar değişmesi demek. Şu anda milyonlar tartışıyor. Bu proje bir felaket mi yoksa ülkemizin en büyük atılımı mı olacak? Yetkililer iki bin yirmi dörtte inşaatı hızlandırdı ve şok edici şekilde otuz bin kişilik yeni bir şehir planlanıyor. Ve dünyanın en büyük limanlarından biri bu kanalda olacak. Ama bekleyin, hikaye burada bitmiyor. Uzmanlar diyor ki, Kanal İstanbul açıldığında Marmara'nın ekosistemi tamamen değişebilir. Peki, İstanbul'un tarihi dokusu ne olacak? Birkaç ay önce UNESCO alarm verdi. Eğer bu proje devam ederse bazı anıtlar tehlikede. Ve sen, bu devasa projede yerin ne olacak? Yoksa yeni İstanbul'a adapte olamayacak mısın? Burada herkes susuyor ama gerçek şu, birçok ailenin tüm hayatı kökünden değişecek. Sen de bu tarihi dönemeçte sessiz kalacak mısın? Haydi yorumlara gelsin. Kanal İstanbul, sence ülkeyi ileri mi götürür yoksa felakete mi sürükler? Hemen abone ol, paylaş, bakış açını göster çünkü yarının İstanbul'u tam şu an yazılıyor.